Canım Türkiye'm, ben Cem Ceminay. %100 canlı, %100 tatlı, %100 heyecanlı, %100 sıcakkanlı ve her zaman olduğu gibi sevgi, saygı, birlik, beraberlik, barış, huzur, sağlık ve mutluluk dileklerimle karşınızdayım. Bir müjdem var. Artık Medya Faresi TV'den, Medya Faresi TV'nin YouTube kanalından beni izleyebileceksiniz. Ayrıca uzun süredir yazı yazmıyorum ki yazı yazmayı özledim. Özellikle bu pandemi günlerinde yapacak bir şey yok. Yazacaksın, konuşacaksın. Benim başka bir marifetim yok. Yani evde ben ampul falan değiştiremem. Hiçbir işe yaramam. Ancak bulaşık makinesini boşaltabiliyorum. Yazıda iyiyim ama. Postada yazmıştım, Vatan'da yazdım uzun süre. Böyle mizah yazıları, magazinsel falan ama artık canım Türkiye'min özgür sesi medyafaresi.com'da yazılarımı okuyabileceksiniz. Biliyorum hasretle beklediniz. Efsane geri dönüyor. Hani böyle böyle büyük konuşmak gerekiyor ki hani desinler ki ulan Cem Ceminay tekrar yazılarına başladı. Böyle mütevazi falan davranmak olmuyor. Canım Türkiye'de, hatta dünyada mütevazi davranan ekmek yok. Atacaksın, sallayacaksın. Yukarıdan herkese tepeden bakacaksın. Tamam mı? Yani kendini ne kadar beğenirsen o kadar ve ne kadar iyi satabilirsen o kadar makbulsün. Böyle siklin piklin falan hani ben de geldim. Yok abi. Yok. Tak kıçına bir tekme atarlar. Onun için Cem Ceminay geliyor. Medya Faresi'nde buluşuyoruz. Medyafaresi.com ve orada yazılar var. Ve aynı zamanda YouTube kanalında röportajlar falan olacak. Sevgili Kubilay ile birlikte hastasıyım. Güzel şeyler yapacağız, tamam mı? Zaten onlar çok güzel şeyler yapıyorlar. Ben de canım Türkiye'min özgür sesi olarak Cem Ceminay olarak aileye katılıyorum. Medya Faresi benim ailem. My family. My family. Şimdi kendini beğenmekten bahsedince bugünkü konu, şimdiki konu kendine aşık kadınlar. Şimdi beğenmek ayrı, aşık olmak ayrı. Bazı kadınlar kendilerine aşık oluyorlar. Çok güzel kadınlar bunlar tabii ki. Yani güzel olmayan bir kadın, her kadın güzeldir. Güzelden anlamayan, güzel kadından anlamayan erkekler vardır. Her kadın kendine göre güzeldir. Ama böyle eksepsiyonel, harika, nefis, yani böyle baş döndürücü güzellikte olan kadınlar kendilerine aşık olabiliyorlar. Bu normal. Çünkü küçüklüklerinden beri ay ne kadar güzel bebek, ne kadar güzel çocuk, ay gözleri badem, ay burnu hokka bilmem ne falan, ay yanaklara bak, ay bacaklara bak, ay bilmem neye bak, saçlar güzel falan diye herkes bunları güzelliğinden övgüyle bahsediyor. Sonuçta şimdi bir insan size 100 kere bir şey söylerse, 1000 kere bir şey söylerse abi sonunda sen de bir de ayna var, aynaya bakıyorsun. Dersin ulan ben güzelim.
Şimdi etrafta benden daha güzeli yok. Ne yapayım? Kendime aşık olayım. Ya ister istemez oluyor bu. Aşk zaten istenen bir şey değil. Hani sokaktan geçerken birini gör, ben bunu beğendim, buna aşık olacağım. Olmaz öyle bir şey. Veya biriyle tanıştın, fena değil bu. Ben buna aşık olayım. Olmaz öyle. İçinden gelen bir şey. İçinden gel, yani yüreğin kendisini verecek, bütün benliğini kaplayacak. Bu kişilerin, bu güzel hanımların da kendilerini kaplıyor kendileri. Yani kendileriyle dolular. Aşık, bu kötü bir şey değil. Yanlış anlamayın. Kendini beğenmek iyi bir şeydir. Bunlar kendini beğenmeyi bir adım öteye, birkaç adım öteye taşımışlar ve kendilerine aşık olmuşlar. Örnek mi istiyorsunuz? Söyleyeyim size. Burcu Esmersoy. Kendine aşık. Ben tanıdım Burcu'yu. Çok tatlı, çok sempatik bir kadın. Çok güzel, çok havalı. Girdiği yerde hemen başları döndüren, saçları havalı falan. Çok çok uzun boylu değil. 25 santimlik topuklarını takmadığı zaman, topuklu ayakkabı takmadığı zaman, giymediği zaman, ayakkabı takılmaz, giyilir neyse. Ama güzel bir kadın. Avrupa standartlarda falan ve güzel poz veriyor. Buğulu bakışları var böyle. Şimdi Burcu biliyorsunuz yıllar önce CNN'deydi galiba, bir röportaj falan yapıyordu. Bir spor programı sunuyordu. Sonra başka bir kanala transfer oldu. Bu arada Ferrari takımının bir yöneticisiyle bir flört etti. O zamanlar İstanbul'da şey vardı. Formula 1 zzz falan. <laughs> Gürültüler bir bok neyse anlaşılmıyordu. Neyse onunla flört etti falan orada röportaj yaparken. Ve sonra evlendi. İtalyan yakışıklı bir adam. Hatta İtalya'da bir kilisede, Roma'da falan bir yerlerde evlendiler. Böyle otantik bir düğün falan. Burcu aşıktı herhalde. Ama bir süre sonra Türkiye'ye döndüler. Adam çaptan mı düştü, çapkınlık mı yapmaya başladı bilemiyorum. Burcu'nun da grafiği yükseldi. Daha çok her yerde Burcu olmaya başladı. Tabi bu arada herkes ay ne kadar güzel, ay ne kadar harika, ay ne kadar şahane falan dedikçe Burcu bir havalara girdi. Girmemesine imkan yok. Burada kötü bir şey yok. Ve sonunda baktı, aynaya baktı. Ki eminim bu kendine aşık kadınlar çoğu her gün aynaya defalarca bakıyorlardır. Hatta yanlarında bir ayna vardır. Falan. <laughs> Aşığım sana falan. Yani yok böyle bir güzellik. Burcu da böyle bir şekilde kendine aşık olduğu için aynaya baktı, adama baktı. Adam ne kadar yakışıklı olursa olsun normalde sabahları yatıyor orada, sırtını dönmüş artık ne yapıyor bilmiyorum. Yani Burcu gibi değil. Burcu gidiyor banyosuna, aynaya bakıyor. O kadar güzel bir kadın ki o aşkı birden depreşti ve adam orada yatırıyor, osuruyor mu, ne yapıyor bilmiyorum. Sırtını dönmüş. Bu herif bana layık değil dedi. Boşadı, attı herif. Attı. Attı, tepti gitti. Ve daha sonra daha da yükselişe geçti Burcu. Birkaç böyle kendine aşık kadınlardan konuşuyoruz. Onun için sevgili Burcu'yu örnek olarak veriyorum. Daha sonra birkaç aşkı, daha doğrusu ilişkisi oldu. Ama yine de günün sonunda kendisine döndü. Çünkü bunlar geçici şeylerdi. Çünkü yine Bilmiyorum nasıl oluyor. Benim hiç başıma gelmedi. Öyle kendine aşık bir kadınla da birlikte olma şansım, fırsatım olmadı. Ama sanırım birdenbire oluyor. Belki de partneri kendisini kızdıracak, irite edecek veya soğutacak bir şeyler yapıyor. Bilemiyorum ama sonunda bir gün o kendine aşık kadın, Burcu burada, aynaya bakıyor sabah. Ben buna layık değilim diyor. Dehliyor, atıyor yanındaki ilişkiyi veya sevgiliyi neyse. Sonra yine biriyle evlendi uzun yıllar sonra. Suya batar batmaz falan bir varlıklı bir iş adamı. Varlıklı diyorum çünkü adam ne iş yaptığı belli değil ama sürekli geziyorlardı. Bütün dünyada, Avustralya'da, Güney Afrika'da, orada, burada, teknelerde, meknelerde. Ve Burcu bir süre ortadan kayboldu. Çok güzel bir balayı işte neyse uzun bir balayı yaşadı. Ama sonra Amerika'da evlendi. Burcu Türkiye'de evlenmiyor. Böyle bir özelliği var. Yani Burcu ya İtalya'da ya Amerika'da bir yerde. Adam Türk olmasına rağmen Amerika'da evlendi. Bilmiyorum Amerika'da evlenince pasaport veriyorlar mı? Hani çocuk doğurana falan veriyorlar ama neyse evlendi abi. New York'ta bir konsolosla falan. Ve ondan sonra döndü Türkiye'ye ve yine Burcu'nun grafiği yüksek. Adamın ne iş yaptığını bilmiyorum ama baktı Burcu yine o bir sabah uyandığında ve dedi yok ben buna da yani bu bana göre değil. Bu adam bana layık değil dedi. Ben çok güzelim. Aşkım, aşkım dedi. Aşkım seni aldattığım için özür diliyorum aynaya bakarak. Neden bu hata yaptım bilemiyorum dedi. Adamı dehledi, şutladı ve bitti. Defne Samyeli. Aşık kadın kendine. Yani bizim ailemiz artık medyafaresi.com'da okudum, böyle bir haber var. Güncel haberler var. Ben de yazı yazacağım. Güncel yazılar yazacağım. Cem Ceminay yazılarına kavuşuyorsunuz. Neyse orada yazıyordu. Defne Samyeli baharlarda aşık olmayı seviyormuş. Ne güzel. Yani bilemiyorum şimdi bir insan mevsim mi seçer? Mesela ben kesinlikle yazın aşık olamam çünkü çok sıcak. Kışın o kadar üşüyorum ki aşkla, ama baharda aşık olurum. Ve %50'sini verebiliyormuş. Öyle kendisi söylemiş bunu, ben uydurmuyorum. Yani Defne Samyeli aşık olduğu zaman aşık olduğu kişiye %50'sini veriyormuş ki bu büyük bir iltifat. Bu büyük bir fedakarlık. Kendine aşık bir kadının %50'sini sevdiği kişiye vermesi büyük bir fedakarlık oluyor. Yani kendinden yarısını bölüp başkasına veriyor gibi oluyor. Olacak şey değil. Bir insan kendine aşıksa %100 aşıktır. Öyle yarım yamalak aşk olmaz. Yani başkasını sevdiğin zaman belki böyle hani onda da gözüm var, bunda da gözüm var falan, mavi boncuk kimde o olabilir. Ama aynı anda birkaç kişiyi de sevmek olabilir ama kendi kendine aşıksan %100'sün.
%100 aldı Cem Ceminay. %100 aşık Defne. %50'sini veriyormuş. Büyük, yani dedim inanılmaz. Ne kadar cömert bir kadın. Ben Cem Yılmaz'ın onu bıraktığına inanmıyorum. İmkan yok. İmkan yok. Palavra o. Defne belki mağdur rolünü oynadı. Çünkü hani hoppa bir kadın olmamak için koskoca komedyeni bıraktı, Cem Yılmaz'ı bıraktı. Adamı kullandı, adam sayesinde üne kavuştu, şarkıcı oldu, şarkı söylediği lokaller doldu. Sonra da kıçına tekmeyi vurdu, attı zavallı komedyeni falan. Dedirtmez. Çok akıllı kadın, zekidir bak. Burcu da zeki. Çalışkan, zeki ve uyanık insanlar. Bunlar kendilerine aşık olabilirler. Çünkü fark ediyorlar. Bakıyorlar aynaya ve diyorlar ki böyle bir güzellik yok. Dışarıya bakıyorlar, aşık olacak başka biri de yok. %100 aşkımı kendime verebilirim, %50'sini oraya veririm demiş Defne. Ve Defne de kendine aşık olanlardan. O da bir evlendi, çocuk, çok güzel çocuk sahibi oldu falan. Ama görüyorsunuz şimdi bu kendine aşık kadınların yürüyüşünden bir kere hiçbirinde fazla kilo yok. Kesinlikle bir gram fazla yok. Her gün tartıya çıkıyorlar. Bakım ciltlerine müthiş. Ondan sonra organik besleniyorlar. Öyle değil mi? Yani son derece böyle bakımlı, hoş, güzel kokuyorlar mutlaka. Ya, koklamadım çok ama böyle yanlarına gidip ama yani mutlaka. Bakımlı çünkü. Ve Defne'nin durumunda Defne eşinden boşandıktan sonra Cem Yılmaz'ı mutlaka yani bir kademe atlamak için, çünkü Cem Yılmaz çok medyatik bir adam. Şimdi Cem Yılmaz'la yakışıklı bir adam değil, komik bir adam, karizmatik bir adam tamam ama şu anda da mesela çok güzel bir kadınla birlikte bir Türkiye güzeli ikincisi falan Serenay Sarıkaya falan neyse daha genç üstelik. Ama Defne Samyeli istedi, onu bir şekilde havaya soktu ve çünkü kendine aşık kadınlar öyle bir yürürler ki kendilerine güvenleri var. Yok başkası yok. Bir de terk edilme sıkıntısı yok. Yok. Çünkü diyelim ki Cem Yılmaz terk etti Defne'yi. Defne de kendine aşık. <laughs> Komik. Yine kendi aşkına döndü. Esas aşkına döndü. Üzülmez. Oturup ağlamaz. Bırakın o mağdur pozlarını falan. Ay işte ne bileyim beni kullandı. Bunlar numara. Bunlar numara. Çünkü haber oluyorlar. Mağdur. Biz Türkler mağduru severiz. Ben onu bıraktım, kendime aşığım. <laughs> Ben istediğim zaman istediğim kişiyi bulurum. Yine aşık olurum. %50 aşık ol falan dese ay ne sinir karı falan diyecekler. Kadın pardon neyse. Ama böyle ben mağdurum, beni bıraktı, bana söylemedi. Benden önce işte bu varmış, benim sıramda da bu oldu. Palavra onlar, numara. Yok öyle bir şey.
Kendine aşık kadın aynaya bir bakar ve aşkına, kendi öz aşkına, yani kendisine geri döner. Adamı da şutlar. Cem Yılmaz falan hiç bağırma. Ne kadar zengin, ne kadar komik, ne kadar popüler, ne kadar ünlü hiç fark etmez. Kıçına yersin tekmeyi. Çünkü kadın kendine aşık. Tutkuyla aşık. Tamam mı? Üçüncü örneğim Ajda. Süperstar Ajda. Ajda da kendine aşık. Ama Ajda'nın aşkı farklı. Ajda evlendi, flörtler yaptı, etti falan ama Ajda'nın süresi uzun. Yani Ajda bir kere çok güzel bir kadın. Cildi güzel, her tarafı güzel. Hiçbir zaman için kendini ihmal etmedi. Kendine çok iyi baktı. Ve belki de çocuk falan yapmadı, düşünün. Yine Defne'nin çocuğu var. Burcu da yapmadı henüz ama belki Burcu erken daha yaşı. Ama Ajda annelik, yani bir kadının anneliğinden feda edebilmesi için kariyerine ve kendine aşık olması gerekiyor. Ajda da bunu çok başarılı bir şekilde yapıyor. Ben Ajda'yı çok iyi tanırım. Çok dünya tatlısı bir kadın. Dünyanın en iyi kalpli insanlarından biridir. Yani rahmetli anneciğimin huzurevi vardı. Hala var galiba Kızılay huzurevi Yakacık'ta. Geldi orada yaşlılara konser verdi. Ücretsiz. Konser dediğim bir odada toplandı. 60-70 tane. Orada getirdik işte Staras'tan falan. Bir odayı dolduracak insan ama konser vermesi önemli değil. Para almaması da önemli değil. Zaten ailecek tanırdık Ajda'yı. Abimler falan hepsi tanırdı. Küçüklüğümden beri tanırım yani. Ama gitti hepsini kucakladı. Hepsini öptü yanaklarından. Dans etti onlarla. Bu bir insanlık abi. Şimdi 65 yaş üstü mesela sokağa çık, onlara şey gibi bakıyorlar. Hani yürüyen ölüler, The Walking Dead. <laughs> Onlar çıktı pazar günü. Eyvah kaçalım ha. Yani. Ajda dünyanın en iyi kalpli insanı. Ama kendine aşık. Şimdi Ajda da herhalde ilişkileri, Ajda'yı tabii tanıyorum falan da böyle ilişkilerini bilmiyorum ama ben de medyadan okuduğum kadarıyla. Ama ilişkilerinde seçici davranıyor. Bir kere böyle kendine aşık insanların sıradan biriyle birlikte olmaları mümkün değil. Oluyorlarsa da siz duymuyorsunuzdur. Kimseye duyurmazlar. Çünkü yani mutlaka ünlü biri veya varlıklı biri veya imkanları olan biri olması gerekiyor. Kendine aşıksın <laughs> yani sonuçta. Senin böyle bakabileceğin biri zaten yok dünyada. Yok. Ne kadın ne erkek yok. Böyle birine böyle bakacaksın yani aşağıya doğru bakacaksın. En azından böyle <laughs> yüzeysel bakacağın birini seçeceksin. Ajda da böyle davrandı. Onun için fazla işte flört etti falan ama evlenmedi. Çocuk sahibi olmadı. Ajda da şimdi mesela ne bileyim her sabah kalkıyordur banyoya gidip aynaya Yok, Ajda aynaya bakmıyordur. Belki de Ajda'nın evinde ayna bile yoktur. Çünkü yani ne de olsa yaş ilerlemiş vaziyette falan. Sabah aynaya baktığın zaman gözükür abi, gözükür. Bu aynalar var ya, yalan söylemiyorlar. Ama photoshoplu fotoğraflar, ne bileyim dolgulu fotoğraflar, resimler falan filan, onlara bakar. Mesela bakar abi, daha yeni bir mobilya reklamında oynamış Ajda bu koronavirüslü günlerde, pandemi günlerinde. Ben anlamadım yani hangi mobilyacının aklına gelir Ajda Pekkan'ı bir mobilya reklamında oynatmak. Ajda tabii her zaman gibi gencecik, çok güzel, harika oynamış. 20-25 yaşında gösteriyor, inanın bana. Güzel bir şarkısı da söylüyor, bilmiyorum. Bütün şarkıları birbirine benziyor. Ajda'nın bütün şarkıları birbirine benziyor, Serdar Ortaç gibi. Duyduğun zaman bu Ajda diyorsun veya bu Serdar. Neyse. Bu yani pandemi sırasında bile kadın boş durmuyor. Çalışkan da. Bak Allah için Burcu da çalışkan. Neydi? Öbürü? <laughs> Defne de. Bunlar çalışkan. Çalışkan. Allah için. Ve güzel. Ajda herhalde o fotoğraflara bakıyor. Photoshop'lu videolara, fotoğraflara, dolgulu bilmem ne, posterler falan. Aynaya bakmıyordur. Ama kendine aşık. Şimdi kendine aşık bir kadınla birlikte olmak zor. Çünkü ona sıradan davranırsan ancak dikkatini çekersin. Bir de sürekli ilgilenmen gerekiyor. Bir de etraftan onu sürekli dolduruşa getiriyorlar. Kim bilir neler diyorlardır. Mesela Burcu veya ne bileyim işte Ajda veya bir diğeri <laughs> biriyle birlikte olduğu zaman, bir başka erkekle beraber olduğu zaman etraftan bu sana göre değil, bu sana yakışmıyor veya düşündükleri zaman. Şimdi ünlü biri olması gerekiyor. Biraz böyle yüzüne bakılır biri olması gerekiyor. Karizmatik olması gerekiyor. Popüler olması gerekiyor. Sevilen biri, antipatik değil, sadece ünlü değil. Antipatik biri olmaması, itici biri olmaması gerekiyor. Ki yanına dolaştırabilsin. Fakat kendine aşık olan kadın sonunda dayanamıyor, şutluyor bunu. Çünkü bakıyor abi kendine aynada, görüyor ve diyor ki aşkım, aşkım sana ihanet ettim, kusura bakma, sana dönüyorum diyor ve dönüyor. Angelina Jolie mesela. Bence o da kendine aşık kadınlardan. Çünkü Brad Pitt gibi yakışıklı bir erkeği buldu. Adamı deli etti. Zıvanadan çıkardı. Her yerden gitti bir çocuk topladı. Kendi de 3 tane yaptı falan. Adam sonra kendini alkole, uyuşturucuya verdi. Angelina bunu şutladı. Şimdi Brad Pitt kadar yakışıklı bir adamla birlikte olduktan sonra, bir de 6 çocuğun olduktan sonra kiminle beraber olabilirsin? Kendinle. O da mutlu, mutlu. O da her sabah kalkıyor, aynasına bakıyor.
Ondan sonra filmlerini izliyor Allah bilir. Fotoğraflarına bakıyor bilmiyorum. Şatosunda falan. I'm happy diyor abi. I'm happy çünkü kendine aşık. Çocuklarla oyalanıyor. Ha Brad Pitt de kendine aşık o da olabilir. Yani erkeklerde de olabilir. Çünkü yani şimdi Brad Pitt küçüklüğünden beri yani bütün hayatı Hollywood'da geçti. E şimdi bu adamı herkes yakışıklı diyor. So handsome. He is so handsome. Oh. Herkes yakışıklı deyimini Brad Pitt'le özdeşleştirdi. Öyle doğru. Yani mesela dictionary. I speak so good English. Ansiklopedinin karşısında mesela, sözlüğün karşısında yakışıklı kelimesinin Brad Pitt'in fotoğrafını koyabilirler. Ha tamam işte yakışıklı. E şimdi bu kadar yakışıklı makışıklı deyince bizde de mesela ne bileyim Kıvanç Tatlıtuğ, Burak Özçivit falan. Ben bunlar kendilerine aşık demiyorum ama kasılırlar abi, normaldir bu. Şimdi herkes bana yakışıklı dese, bütün kadınlar böyle gittiğim yerde bana baksa, hepsi bana böyle baygın baygın, aygın baygın, al beni götür ne istersen yap falan şeklinde baksa havaya girmemek mümkün değil. Mümkün değil. E şimdi Brad Pitt'in durumunda kendine aşık bir adamla kendine aşık bir kadın birlikte olursa, bir de 6 tane çocuk olursa o ilişki yürümez. Geberin yani. Bitersin gidersin. Araya kaynarsın. Ben daha güzelim, ben daha güzelim falan böyle. Bir de çocuklar.
Mommy daddy, mommy daddy.
<laughs> Onun için kendinize aşık, ya kendinizi beğenin ama aşık olurken iki kez düşünün. Çünkü kendine aşık olmak ne demek biliyor musunuz? Bir kere ilişki uzun sürmüyor ve sonunda kendi kendinize dönüyorsunuz. Fedakarlık oluyor sizin için birine aşık olmak çünkü kendinizi aldatıyorsunuz, kendinizi terk ediyorsunuz. Şimdi birini severken başkasına aşık olmak olmaz. E sen kendini seviyorsun. %100 kendine aşıksın. %50'ni Defne Samyeli gibi bir başkasına versen bence Cem Yılmaz'a %25'ten fazla vermemiştir. Kendinden, aşkından. Neyse. Olmaz, mutsuz olursun. Hatta en mutlu anın ondan ayrıldığın an olur. Şimdi illa da yani kendini seven bir kadın erkeği terk ediyor anlamında söylemiyorum bunu. Erkek de terk edebilir ama bir kadın, akıllı bir kadın, kendine aşık bir kadın ancak kendisi istiyorsa o erkek erkeği rahat bırakır veya erkek ya bırakmaz. Çünkü kendine aşık kadınları terk etmek zordur. Çünkü her an o zaten sizi terk edebilir. Aynaya bakıyor kadın ya. Elinde ayna var. Çantasında ayna var. Her dakika. Tekrar o aşkına dönebilir. Böyle bir tehdit altındasın. Ne olur bakma aynaya. Ne olur. Ne olur dinleme. Herkes sana çok güzelsin diyor. Ne olur ne olur falan. Zor abi. Bunlarla uğraşmak zor. Bir de tabii şimdi aşk romantik bir olay ya. Kendine aşık olduğun zaman İyilikleri var. Bak kendini beğenmek bambaşka bir şey. Hatta kendinden nefret eden, ne bileyim kalktığı zaman böyle falan yüzü suratı asılan, ondan sonra her şeyden şikayet eden insanlara bu tipleri, yani bu kendine aşık kadınları falan örnek göstereceksin. Ya biraz Burcu gibi ol, biraz Ajda gibi, biraz öbürünü <laughs> hep unutuyorum. Defne gibi ol. Diyeceksin abi. Bunları söylemen gerekiyor ki insanlar bir toparlansın. Yani sonuçta o kadınlar hayatı güzel yaşıyorlar. Çünkü kendilerine aşık. Şimdi terk edilme korkusu da yok ama tabii bir şey var. Yani şimdi mesela bir şarkı duyuyorlar Spotify'da falan. Veya bir kulüpte, gece kulüpleri yok artık gerçi ama. Ve çok seviyorlar o şarkıyı. Birden böyle romantik oluyorlar. Kendilerinden duygulanıyorlar. Şimdi soru biri var mesela, ne oldu? Biriyle olan bir şey, bir hatıra bir şey mi oldu? Bir anı mı geldi? Hayır, ben bu şarkıyı çok severim. Ve kendime aşık olduğum için bu şarkıyı duyduğum zaman bir fena oluyorum falan mı diyeceksin yani? Deli derler abi. Veya bir yere gittim mesela. Maviyle yeşilin birleştiği deniz, kumsal, <laughs> şey, gökyüzü, tropik böyle harika bir yer. Dalıp gidiyorsun falan. Soruyorlar mesela. İlla da birinin sorması lazım. Ne oldu? Birini mi düşündün? Birini mi hayal ediyorsun? Bir aşkın mı? Hayır. Ben kendime aşığım. Ve bu romantik yerde kendi kendime olmaktan çok mutluyum. Mümkün olsa öpecek kendisini. Yapamıyor. Belki yapıp böyle yapıyordur. Bilemiyorum. Ama kendine aşık olmak herkese nasip olmaz. Güzel olacaksın. Farklı olacaksın. Bence biraz da ünlü olacaksın. Yani şimdi ünsüz olan kendine aşık biri, yani tamam kendine aşık. Ona kendini beğenmiş diyorlar. Tamam mı? O ayrı. Ama ünlüysen, varlıklıysan, herkes sana bayılıyorsa, her gittiğin yerde ay ne güzel, ay ne güzel, saça bak, havaya bak, yürüyüşe bak falan diyorsa kendine aşıksın ve haklısın. Ve bu aşk hiçbir zaman bitmesin. Tamam mı? Cem Ceminay şovları da bitmeyecek. Medyafaresi.com'da ve Medya Faresi'nin YouTube kanalından sizlerle birlikte olacağım. Bir de yazılar yazacağım. Yani Cem Ceminay'la baş başa olacaksınız. Farklı konularda, değişik konularda Canım Türkiye'min özgür sesi, sevgili Kubilay'ım, Medya Faresi'ndeyim. Bu duyuru da buradan yapmış olayım. Ve sizlere sevgi, saygı, birlik, beraberlik, barış, sağlık ve mutluluklar dileyim. Yani hiç kafanızı yormayın. Bakın, hayat normale dönüyor. Neden normale dönüyor? Daha normal mi etraf? Biz normal miyiz? Onu düşünmek gerekiyor. Yani hayat normale dönebilir de, normalleşmeye başlayabiliriz de.
Hayat, dünya normal değil ki. Yani maske takmamız bile normal değil. Maskeyi takmasını bile beceremiyoruz, yapamıyoruz. O bile normal değil. Ne kadar mesela yüksek bir yerdeysen, mevki olarak, makam olarak veya ünlüysen, varlıklıysan o kadar maske takmama özgürlüğün var. Ama yanındakilerin hepsi maskeli olacak. Damadın hariç. O damat olmayabilir. Veya taktığın zaman ne bileyim maske istediğin gibi takabiliyorsun. Böyle değil, böyle de takabiliyorsun. Ya bu tabii bulunduğun yere göre ve gücüne göre. Mesela ben dünya liderlerinin hepsi, Donald Trump'tan başlayayım, sevgili Sayın Erdoğan, ne bileyim Merkel ve kimdi? Diğerleri Boris. Boris değil lan. <laughs> Boris de nereden çıktı? Rusların başındaki adam. Neyse Putin. Ha. <laughs> Rus deyince Boris. Fransa. Fransız adamın adı neydi? O hiçbir. Hatta Çin ve Japon. Hiçbiri maske takmıyor. Hepsi maske şart diyor. Ulan <laughs> siz takmıyorsunuz peki. Bir tek İngiliz Başbakanı Boris'i gördüm. Boris oradan kalmış aklımda. Maskeli. O da hastalandı. Mecburen taktı. Hastaneye girdi çıktı. Siz başka bir yere gitmeyin. Medya faresinde kalın. Cem Ceminay'la birlikte olun. Ve bu güzel anları sizlerle paylaşacağım. Güzel böyle konular irdeleyeceğiz, konuşacağız, röportajlar yapacağız. Sorularınıza cevap vereceğiz. Tamam mı? Birlikte olacağız. Dondum kaldım sandınız değil mi? Değil. Bitiyor da ondan. Ben Cem Ceminay. Öptüm, bye.